Tuvalet eğitimi ile alakalı en çok karşılaşılan durumlardan bir tanesi de öncelikle malum köpeklerimiz eve gittiğinde e, günde dört beş kere dışarı çıkartamayacağımız için ve aşıları da tam olmadığı için tuvaletlerini pede yapmaya öğretiyoruz, odaklıyoruz. E, bu tuvaletlerini pede yapma olayı tabii onlarda bir alışkanlık haline geliyor öğrendikten sonra. Ve en çok karşılaşılan durumlardan bir tanesi de köpek altı yedi aylık olup aşıları bitip artık dışarı yapmaya, tuvaletini dışarı yapmaya hazır olduktan sonra e, insanlar onu dolaştırmaya çıkartıyorlar. Ama tabii ki o güne kadar biz sürekli pede yapmış, aferin demişiz, başka yere yapmış, kızmışız, pede yapmış, aferin demişiz, ödüllendirmişiz. Ve köpek kafasında haliyle ne biliyor? Pede yapmanın doğru olduğunu, onun dışındaki her şeyin yanlış olduğuna biz köpeğimizi odaklamışız haliyle. Ve e, köpek dışarı çıkartılıyor, dolaştırılıyor, dolaştırılıyor. Bazen bu eğitimi çok dört dörtlük iyi alan, kafasına çok iyi kazınmış olan köpekler dışarıda yaparlarsa bunun yanlış olduğunu düşünerek dışarıda dolaştıkları süre içerisinde böyle kantar içinde tuvaletlerini tutup belki yarım saat, bir saat dolaşsalar dahi tuvaletlerini tutup e, eve geldiklerinde de koşa koşa gidip pedlerine yapıyorlar. Bu birçok hayvanseverin karşılaştığı durumlardan bir tanesi. Burada ne yapabiliriz? Öncelikle e, dışarıda dolaşma süremizi arttırabiliriz. Dışarıda dolaşma süremizi arttırdığımız zaman aslına bakarsanız köpeklerin de doğasında e, çime yapmak, toprağa yapmak vardır. E, normalde birçok köpek dışarı çıkarttığınızda içgüdüsel olarak tuvaletini zaten dışarı yapacaktır. Toprağa, çime yapacaktır. Fakat bazı köpekler bunu yapmazsa önce ne yapıyoruz? Dışarıda dolaştırma süremizi arttırıyoruz. Özellikle de tabii onu dolaştırdığımız yerler biraz daha böyle betondu, kaldırımdı öyle yerler değil de biraz çimenlerin, toprağın olduğu, yani içgüdüsel olarak kendi tuvaletini yapmayı tercih edeceği yerler olmalı. E, ikinci yapılan hata da tabii dolaştırırken haliyle biz onu tasmayla dolaştırıyoruz ve köpeğinizi kısa tasmayla dolaştırırsanız çok tuvaletini yapmak istemez. Yani köpekler tuvaletlerini biraz daha kendilerini serbest hissettikleri zaman yaparlar. Hatta birçok köpek sahibi, bahçeye sahip olan birçok köpek sahibi de köpeklerini bahçeye salarlar. Köpek tuvaletini bahçede yapar, geri gelir. Ama tabii ki herkesin bahçesi yok. O yüzden de dolaştırma zorunluluğumuz olan durumlarda kullanacağımız tasmalar bizim uzatmalı tasma dediğimiz tasmalar. Yani e, kısa böyle e, bir metrelik sevk kayışları değil de bu makaralı uzatmalı tasmalardan kullanıp Köpeğin aslında tasmayla e, bağlı olsa bile kendini özgür hissetmesini sağlayan bu tasmaları kullanırsak köpekler tuvaletlerini daha rahat yaparlar. Ha hala diyelim yapmadı, bunu da yaptık. Süreyi uzattık, işte tasmamızı uzayan kısalan tasmalardan kullandırdık. Kendini serbest hissetti. Ama hala inatla tutuyor. Hayvan o kadar kazınmış ki kafasına bu tuvalet olayı. E, o zaman ne yapacağız? E, eve getirdiğimizde köpeğimiz koşup da pede yapmadan önce eve getirdiğimizde köpeğimizi bir box'ın içine koyabiliriz. Bu sürekli tabii ki böyle olmayacak. Çok da köpek için e, iyi bir durumda değil, keyifli bir durumda değil malum. Ama bir şeyleri öğrenene kadar bazen belli noktalardan geçmek gerekiyor. Köpeğimizi bir box'a koyduğumuz zaman burada neden faydalanıyoruz? Köpeğimizin küçük alanda, dar alanda olduğu zaman tuvaletini yapmama içgüdüsü vardır. Bu içgüdüsü aslında köpeğin temizliğinden gelir. Köpekler temiz hayvanlardır ve dışkılarının ve idrarlarının üstlerine bulaşmasından hiç hoşlanmazlar, hiç bunu istemezler. E, dar alana tuvalet yaptığında tabii ki o dar alan içinde ister istemez idrarı, dışkısı ona bulaşacağından dolayı tutabildiği kadar dışkısını, idrarını tutar köpek dar alanda olduğunda. Ya biz bunu aldık, dolaştırdık, getirdik. İşte bu box'ına koyduk. Orada bir, bir saat, bir buçuk saat, iki saat tuttuktan sonra tekrar alıyoruz, dışarı götürüyoruz. Hayvan zaten box'ta yapamadı. E zaten tuvaleti vardı. İyice de tuvalet birikti. O zaman ne yapıyor? Dışarıya yapıyor. Ha yapmadı mı? Tekrar getirip gene box'ına koyup box'tan çıkarıp tekrar e, direkt olarak hiç oyalanmadan, ama hani box'tan çıkardığınızda artık çünkü tuvalete çok geldiği için her an yapmaya meyillidir. Hemen onu alıp kucağınızda hatta alıp dışarı çıkartıp dışarıda dolaştırdığınızda artık çok fazla tuvaleti geldiğinden mecbur kalacaktır. Tuvaletini de bu şekilde yapacaktır. Ee, hemen aferin, bravo, işte ödülünüz artık her neyse o ödülle birlikte köpeğin doğru yaptığını ona aktarmak, işte bir ödül çikolatası, ödül bisküvisi, bol bol abartılı şekilde sevgi. Orada köpek çünkü bunu yaptığında ilk defa sizin gözünüzün içine bakacak. Yani ben doğru mu yaptım, yanlış mı yaptım? Sen bana kızıyor musun yoksa beni ödüllendiriyor musun? Çünkü ilk defa dışarı yapmış ve o an sizin vereceğiniz tepki çok önemli. Orada tepkisiz kalmak bile e, onun açısından doğru değil. Yaptığının doğru olduğunu çok iyi algılaması adına abartılı bir şekilde sevgi ve eğer veriyorsak, kullanıyorsak da bir ödül bisküvisiyle onu ödüllendirerek yaptığının doğru olduğunu ona anlattığımızda, bunu da birkaç kez üst üste tekrarladığımızda artık köpeğimiz tamamen